Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri. Bugün mutfakta değilim ama yine de hoş geldiniz arkadaşlar evime, mutfağıma. Bugün vişnelerle sizlere farklı tarifler vereceğim. Burada bayağı bir vişne var. Yaklaşık 12-13 kilodan sizlere farklı lezzetler çıkartacağım inşallah. Kimisini dondurucuya atacağım, kimisini reçel yapacağım, kimisini meyve suyu yapacağım inşallah. Şimdi arkadaşlar öncelikle Bismillah deyip tarifimize geçelim. Yaptığımızda, hazırladığımızda Rabbim yemeği nasip etsin, ikram etmeyi nasip etsin inşallah. Şöyle arkadaşlar öncelikle vişnelerimi şu şekilde iyice şu şekilde arkadaşlar temizleyeceğim, yıkayacağım. Ardından diğer aşamalarına geçeceğim. Şu şekilde. Şimdi bütün vişnelerimi yapacağım. Daha önce de kanalımda farklı reçel vişne tarifleri vardı. Bayağı da sizler tarafından yoğun talep gördü, izlenme aldı. Çok teşekkür ediyorum. Bakmak isteyen olursa yine kanalımdan bakabilir, izleyebilir. Bu arada vişnelerim cidden çok harika, çok güzel ve iri vişnelermiş. Alırken hani biraz daha dikkat ederseniz çekirdeklerini ayıklaması çok kolay olur. Sizler için çok rahatlık olur. Şöyle arkadaşlar. Bu sene maşallah kiraz, vişne bayağı bir bereketli. Hem uygun fiyata da. Vişnelerimi yıkadım. İyice arkadaşlar tozundan, kirinden arındırdım. Şimdi şöyle bir vişne çıkartma aparatım var. Onunla vişnenin çekirdeklerini çıkartacağım. Daha önce sizlere bahsetmiştim. Pipetle de çıkartabilirsiniz çok kolaylıkla. Şimdi bununla nasıl çıkartılır onu göstermek istiyorum. Şöyle arkadaşlar vişnemi koyuyorum. Hızlıca bastırıyorum. Bakın vişnenin çekirdeği kutusuna, vişne oraya düştü. Şimdi tekrar göstermek istiyorum sizlere. Şöyle bakın, hızlıca yapacak olursak şu şekilde.
Vişnelerin 4 kilo kadarını çekirdeklerini çıkarttım, hazır hale getirdim. Bunun şimdi çekirdeklerini çıkmış halde dondurucuya koyacağım. Ama öncesinde dilerseniz şöyle ambalaj paketleri olabilir. Dilerseniz benim gibi bu şekilde buzdolap poşetlerine koyabilirsiniz. Ben buzdolap poşetlerini koyup havasını aldırıp dondurucuya koyacağım. Şu şekilde öncelikle eşit şekilde buzdolap poşetlerime koyacağım. Bunları arkadaşlar genelde pastalarımda, cheesecake'lerimde, tatlılarımın üzerlerinde süsleme olarak kullanıyorum. Çok rahat oluyor, çok kolaylık oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Büyük marketlerde bulacağınız dondurmayı daha ucuz maliyette siz kendi evinizde bu şekilde yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar şöyle bir pipetim var. Şimdi pipetimi poşetimin içine daldırıyorum ve içindeki havayı çekiyorum. Şu şekilde hazır hale gelmiş oluyor. Şimdi diğer poşetimize geçelim. Bu şekilde arkadaşlar dondurucuya gitmek için hazırlamış olduğum poşetlerim, vişnelerim hazır hale geldi. Şimdi dondurucuya koyacağım. İstediğiniz zaman bir sene içinde istediğiniz zaman afiyetle tüketebilirsiniz. Benim kanalımda vişneleri nasıl kullandığım, dondurmalarım, tatlı çeşitlerimde nasıl kullandığımı zaten kanalımdan da takip ederek bakabilirsiniz. Allah ağız tadıyla afiyetle tüketmeyi nasip etsin. Şimdi diğer tarifime de geçebilirim. Vişnelerimin ezik olanlarını kaynattım. Normal suyla kaynattım. Üstüne çıkacak kadar su ilave ettim. Kaynattım. Süzdüm arkadaşlar. Posasını bir kenarda bekletiyorum. Onu marmelat yapacağım. Sadece suyunu aldım. Konsantre meyve suyu olacak inşallah. Üzerine şöyle
Kazanımda yaklaşık 3 litre meyve suyu var. 3-4 litre kadar arkadaşlar. Üzerine 1 kilogram toz şeker ilavesi yapıyorum ve bu şekilde kaynamaya bırakıyorum.
Suyum kaynıyor arkadaşlar burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunun çekirdekli posasını ne yaptım diye soranlar olursa şöyle posasını da ayırdım arkadaşlar. Onu da süzdüm, çekirdeklerinden ayırdım. Bu şekilde marmelat yapacağım inşallah. Bunu da şekerini ilave ettim ve kaynamaya bıraktım. Yani bir dalda kaç kuş vurmuş oluyoruz? 2 kuş. Şöyle marmelat olacak inşallah bu da. Ocaktan almaya az kaldı arkadaşlar. O yüzden şimdi son 5 dakikasında şöyle bir limon tuzu koyuyorum. 5-10 dakika kadar tekrar kaynatıp artık kavanozlama işlemine geçeceğim. Şimdi biraz daha kaynamasını bekleyeceğim. Meyve suyum kaynadı iyice arkadaşlar. Şimdi hemen ocaktan alır almaz sıcağıyla kavanozlarımı dolduruyorum. Şu şekilde hemen. Arkadaşlar şimdi doldurduktan sonra 4 kavanoz çıktı. Birazcık da daha var. Onu hemen yapıp çocuklara içireceğim. Ama bunları uzun süreli saklayacağım için kavanozlara koydum. Ve ağzını şöyle iyice sıkıca şöyle iyice kapatıyorum. Ve şuraya ters çeviriyorum. Şu şekilde. Şu ağzını sileyim. Islak bir bez elimdeki. Ağzını kapatıyorum. Şu şekilde. Ve bu şekilde arkadaşlar soğumaya bırakıyorum. Daha çok sıcak. İyice soğuduktan sonra doğru tarafını çevireceğim. Meyve suyularımız soğumaya dursun arkadaşlar. Diğer taraftan biz hani meyve suyunu çıkarttığımız kirazlarımız, vişnelerimizin posasıyla marmelat yapmıştık. Şimdi hemen marmelatımız da pişti ve onları da artık kavanozlama işlemine geçeceğiz. Şimdi soğutmadan hemen kavanozlarımızı yine dolduruyoruz. Ve kavanozlarımızın şöyle kenarlarını da iyice kapatıyoruz arkadaşlar. Kapağımızı yine kapatıyoruz sıkıca. Ve yine marmelatlarımızı da ters çeviriyoruz.
Yine arkadaşlar marmelatlarımızı da bu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Farkındaysanız 3 kavanoz bunda da çıktı. Şimdi birazcık da şöyle bir kase kadar da geride kaldı. Arkadaşlar temizlemiş olduğum vişnelerin birazını, hatta yarısını şöyle gördüğünüz gibi sulandı da biraz beklerken, çekirdeklerini çıkartırken şöyle yarısını alıyorum. Şöyle şekerimi üzerine gelecek şekilde yarısını döküyorum. Ve geri kalan vişnemi de ilave ediyorum. Arkadaşlar çekirdekleri çıkmadan, sapları ayıklanmadan 4 kilo kadar vişnem vardı. Şu an yaklaşık 3 kilo dolu dolu vardır. Çekirdekleri çıkmış halde ve temizlenmiş halde. Üzerine o yüzden ben de 2 kilo kadar şeker ilavesi yapıyorum. 2 kilo şeker ilavesi yaptım. Şimdi yaklaşık 1 saat kadar bu şekilde bekleteceğim. Biraz daha sulanmasını bekleyeceğim ve ocağıma götüreceğim. Arkadaşlar biraz beklettim. Daha önce de hani aktarırken de gördüğünüz gibi birazcık suyu vardı. Birazcık da karıştırdıktan sonra baktım iyice sulanmış. Şimdi ocağıma götürebilirim.
Abla, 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 abla,
Arkadaşlar reçelimizin olup olmadığını nasıl anlarız derseniz şöyle bir çay tabağını dondurucuya koyabiliriz ya da dondurucuya koymak istemiyorsanız şöyle içinden sıvısından böyle şerbetinden birazcık çay tabağına yaklaşık bir yemek kaşığı kadar ilave edin. Bir 5 dakika dondurucuda bekletin. Bakın nasıl kıvam aldığını daha iyi göreceksiniz. Bu şimdi olmuş. Çok kaynatırsak çok katı olur çünkü soğuyunca ve dolaba girince çok çok katı olur. O yüzden bu kıvam yeter. Yaklaşık 50-55 dakikadır da pişiyor, kaynıyor. Ama dediğim gibi burada 4 kilo reçel var. Yapılan miktara göre süre değişebilir. Unutmayın, süre daha böyle kısalabilir, uzayabilir de yaptığınız vişneyi koyduğunuz şekere göre reçelin pişme süresi de değişebilir. Unutmayın. Şimdi 5 dakika kadar limon tuzunu da ilave edip ocaktan artık alacağız bu şekilde.
Ocaktan almadan bir 5 dakika önce arkadaşlar şöyle bir tatlı kaşığı limon tuzumu da ilave ediyorum. Bunu yapma sebebim şekerin yani reçelin şekerlenmemesi, asıl nedenimiz bu. Limon tuzu yerine limon da kullanabilirsiniz. Çeyrek limon da kullanabilirsiniz ya da yarım limon, damak tadınıza göre ya da kullanılan malzemeye göre hani azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi 5 dakika kadar daha kaynatıp ocaktan alabilirim. Şimdi hızlıca arkadaşlar kavanozlarımızı dolduruyoruz. Kavanozu doldurduk. Şimdi arkadaşlar hızlıca şöyle kapaklarını kapatıyoruz. Elimizden geldiği kadar sıkı kapatıyoruz ve ters çeviriyoruz. Bu kapakta sıkıntı çıktı. Yani kapatırken kapaklara dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi kapağın bir tanesi attı. Son kavanozumu da şöyle kapattım mı? Arkadaşlar bunları uygun bir yerde ya da böyle tezgahınızın üzerinde soğuyuncaya dek bırakmanız gerekiyor ki kapaklar içine çeksin, daha uzun süre saklayalım. Her videomda aynı şeyi söylüyorum. Bu vakumlama işlemi çok uzun süreli reçellerinizi, yiyeceklerinizi, konservelerinizi saklamak için en ideal yöntem bu. Şimdi bu şekilde hepsini inşallah bırakıyorum soğumaya. Evet arkadaşlar, burası da şu an final bölümü. Gördüğünüz gibi emeğimin şu an karşılığı şurada duruyor tablo gibi. Bu tabloyu ben çok seviyorum. Gerçekten hani emeğinizi almış, rahatlamış, artık her şeyi bitirmiş şekilde oturuyorsunuz. Bunlar dondurucuya attığım vişnelerim, bunlar marmelatlarım, bunlar vişne reçelim, bunlar meyve sularım. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Bütün işimi bitirdim elhamdülillah. Şimdi zaten reçellerim de soğudu. Doğru tarafına çevirdim. Kaldıracağım inşallah ama dikkat etmeniz tek gereken husus şu kapağın orta kısmının iyice içine çekik olması gerekiyor. Vakumlanması gerekiyor. Kaldırırken buna son olarak dikkat etmenizi tavsiye ederim.
Böylelikle arkadaşlar bir videomun ve tarifimin sonuna geldik. Malzeme listesini yine ölçülerimi videonun altından ulaşabilirsiniz. Diğer reçel çeşitlerimi, diğer videolarıma, dondurucuya koyduğum meyvelerle neler yapıyorum onlara bakmak isterseniz yine kanalımdan bakabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Farklı tariflerde, farklı videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.